Biz şu anda Karacasu e, Şimşir çayırındayız. Şimşir olarak biliniyor. Gölcük, e, Gölcük'e çok yakınız. Birkaç kilometre mesafedeyiz. Şöyle bir hayalimiz var. E, Bolu malumunuz tabiatın kalbi. Biz e, burası aynı zamanda bir kamp karavan başkenti olsun istiyoruz. Bu yüzden birkaç adım attık. E, ilgili müte- müteşebbisleri e, sektörle buluşturmaya gayret ediyoruz. Bir de burada program yapalım dedik biz. Bir karavan buluşması e, planladık. Burada Türkiye'nin en fazla izlenen tüm e, influencerları e, buradalar. E, İnşallah güzel bir akşam e, planladık.
Şöyle söyleyeyim, Bolu doğanın başkenti. Ya İstanbul'da yaşadıktan sonra buraya gelmek bizim için çok rahatlatıcı oldu.
Bir de kamplarımız için her hafta İstanbul'dan Bolu'ya gidip gelmek bayağı yorucuydu. İkimiz de istifa etmiştik. E dedik niye Bolu'ya taşınmıyoruz ki? E, hemen ertesi hafta taşındık. Öyle çılgınlık yaptık. Yani çok da mutluyuz.
Yani bir günde karar aldık, bir günde işte hazırlıklar bilmem ne falan taşındık direkt Bolu'ya.
Daha tanınır, bilinir bir yer olmasının gerektiğini düşünüyoruz.
Tanınır, bilinir hale.
Ee, birkaç ülke görme fırsatı bulduk. Bolu yani e, doğası güzel olan birkaç ülke gördük. Bolu kesinlikle yani hepsiyle yarışır.
Yani Bolu şöyle söyleyeyim, otoyoldan ibaret değil.
Güzel.
Geçerken Bolu'yu işte dıştan görüp e, işte burası Bolu demek yerine Bolu'nun içine girip şöyle bir, bir saat, iki saat, bir gün bir geçirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Bizim de geçmişte öyle önyargılarımız vardı.
Evet.
Bu iş bize Bolu'yu tanıttı. Bolu'yu sevdirdi öyle söyleyeyim ve çok geç kalmışız diye düşünüyoruz Bolu'da yaşamak ve Bolu'yu tanımak için.
Kesinlikle. Vallahi ilk önce şunu söyleyeyim. Gene sosyal mesaj olacak. Hiçbir yeri pisletmesinler. Kimsenin önünü kapatmasınlar. Doğaya saygı duysunlar. Zaten bunları yaptıktan sonra hem karavancı oluyorsun, hem kampçı oluyorsun, hem doğa sever oluyorsun. Yani diyeceğim bu.
Ya biz de hani çok fazla karavan sayısı arttı. Ee, insanlar çok ilgi duymaya başladı doğaya. Ee, artık hani insanların evi konumuna geldi. Kimse evini pisletmesin diyorum. Onu söylüyorum.